2009 yılının soğuk bir Aralık sabahında Utah'ın West Valley City kentinde yaşayan Susan Powell adında genç bir kadın evinden gizemli bir şekilde ortadan kayboldu. O dönem 28 yaşında olan Susan, eşi Joshua Powell ve iki küçük oğulları Charlie ile Braden ile birlikte mutlu bir hayat sürüyor gibi görünüyordu. Ancak dışarıdan bakıldığında mükemmel gözüken bu aile hayatının altında karanlık sırlar ve çözülemeyen gizemler vardı. Susan Powell'ın ortadan kaybolması, Amerika Birleşik Devletleri'nin en tartışmalı ve uzun süre aydınlatılamayan kaybolma vakalarından biri haline geldi. Olay, sadece Susan'ın hayatını değil, ailesini, komşularını ve tüm toplumu derinden etkiledi. Susan, 6 Aralık 2009 sabahı her zamanki gibi çocuklarını kiliseye götürdü. Komşular Susan'ı o gün evinde yalnız gördüklerini ve evde biraz huzursuz bir atmosfer olduğunu anlattılar. Ertesi gün Susan'ın evden ayrılmadığı ve çocukların kreşe götürülmediği fark edilince ailesi durumu polise bildirdi. Polisin eve girmesiyle birlikte evde Susan'a ait bazı kişisel eşyaların, kimliği, cüzdanı ve cep telefonu gibi bulunduğu ama Susan'dan hiçbir iz olmadığı anlaşıldı. Üstelik evde kan lekeleri vardı. Bu durum hemen bir suç olasılığını akıllara getirdi. Fakat Susan'ın nerede olduğu, neye uğradığı hala bilinmiyordu. Olay başından itibaren karmaşık ve çelişkilerle doluydu. Soruşturmanın ilk aşamalarında polislerin en büyük şüphelisi şüphesiz ki Susan'ın eşi Joshua Powell oldu. Joshua'nın Susan'ın kaybolmasından sonra sergilediği davranışlar ve bazı finansal hareketleri onun suçlu olabileceği yönünde ciddi şüpheler uyandırdı. Özellikle Susan'ın kaybolmasından kısa süre önce kendi emeklilik hesabından önemli miktarda para çekmesi, çocuklarla birlikte babasının evine taşınması ve Susan'dan önce hayatında sorunlar yaşadığına dair ortaya çıkan mektuplar, Joshua'nın durumunu daha da karmaşıklaştırdı. Susan'ın arkadaşları ve ailesi, Susan'ın evlilikte sorunlar yaşadığını ve korktuğunu belirten mesajlar aldıklarını ifade ettiler. Tüm bunlar, olayın bir aile içi şiddet veya trajedi olabileceği ihtimalini güçlendirdi. Zaman ilerledikçe Susan Powell'ın kayboluşuyla ilgili ortaya çıkan detaylar, olayın ne kadar karanlık bir hale büründüğünü gösterdi. Susan'ın kaybolması sadece bir bireyin ortadan kaybolması değil, aynı zamanda ardında derin acılar, karmaşık aile ilişkileri ve ciddi suçlamalar bıraktı. Joshua Powell, polisin sorgulamaları ve basının baskısı altında kalmasına rağmen olayı açıklayamadı. Ancak asıl trajedi bundan sonra geldi.
2012 yılında Joshua Powell kendi çocukları Charlie ve Braden ile birlikte yaşadığı Washington eyaletindeki evinde korkunç bir şekilde hayatını kaybetti. Evde meydana gelen patlama ve yangın sonucu hem Joshua hem de iki küçük çocuk hayatını kaybetti. Polis, olayı intihar ve cinayetin bir birleşimi olarak değerlendirdi. Joshua'nın çocuklarına önce zarar verdiği, ardından evi ateşe verip kendi hayatına son verdiği sonucuna vardı. Bu trajik son, Susan Powell'un kayboluşunun ardındaki karanlık sırları tamamen çözmese de, ailede yaşananların ne denli korkunç ve yıkıcı olduğunu ortaya koydu. Joshua Powell'ın ölümüyle birlikte Susan'dan gelecek haberler tamamen kesildi ve yaşananlar kalıcı bir gizem olarak kaldı. Susan Powell'ın ailesi, yaşadıkları acının yanında torunlarının velayetini almaya çalışırken karşılaştıkları zorluklarla da mücadele etti. Joshua'nın ölümünden sonra ailenin hukuki mücadelesi ve kamuoyu baskısı daha da arttı. Bu durum, Susan Powell olayı etrafında oluşan trajedinin büyüklüğünü ve aile içindeki derin çatlakları gözler önüne serdi. Susan Powell'ın kaybolma hikayesi aynı zamanda medyada da geniş yankı uyandırdı. Olay birçok belgesel, haber programı ve podcast serisine konu oldu. Oxygen kanalında yayınlanan The Disappearance of Susan Cox Powell adlı belgesel, olayın detaylarını ve gizemini derinlemesine araştırdı. Bu yapımda Susan'ın kayboluşunun ardındaki aile içi dinamikler, polisin soruşturmadaki tutumu ve toplumun olay karşısındaki tepkileri kapsamlı biçimde ele alındı. Ayrıca Cold adlı podcast serisi de kaybolma olayının farklı boyutlarını incelerken Susan'ın ardındaki sırları ortaya çıkarmaya çalıştı. Bu olay sadece bir kişinin kaybolması değil, aynı zamanda aile içi şiddet, güvensizlik ve ihanet temalarının yoğun şekilde yaşandığı bir trajedinin parçası olarak hafızalara kazındı. Susan Powell'ın ortadan kaybolması günümüzde hala çözülmemiş büyük bir gizem olarak kalmaya devam ediyor. Onun için ne olduğu, nerede olduğu ve nasıl kaybolduğu hala bilinmiyor. Bazen dışarıdan kusursuz görünen hayatların içinde korkunç sırlar ve acılar saklanabilir. Susan'ın kayboluşu sadece yakınlarını değil, tüm toplumu derinden etkileyerek kaybolan her bireyin ardında büyük hikayeler olabileceğini bize hatırlatıyor. Kayıp ve adalet arayışı hala devam ederken bu olayın karanlık yüzü ve insani trajedisi hafızalardan silinmeyecek.